Özellikle Ramazan ayında bazı şeyler bazı şeyleri çağrıştırır diye. Ramazan dışında belki aklımıza gelmezdi ama açgözlülük daha çok olsun duygusu bize Karun'u hatırlatabilir. Karun gibi zengin derler. Şöyle anlatılır: kırk deve, her devede kırk anahtar, her anahtar kırk mağaranın kapısını açan hazinelerden bahsedilir.
Vay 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 vay.
Karun gibi zengin. Hemen akabinde bizim hayatımızın şiarı, ölçüsü Efendimizin e, insanın iki vadi dolusu altın olsa bir üçüncüsünü ister, insanın gözünü toprak doyurur diye. Açgözlülük sadece bu örneklerle mi karşımıza çıkıyor Bahadır abi? Yani normal rutin hayatımızda bunun farkına varamıyor muyuz acaba?
E, bu bahsettiğin hususlar e, önemli hususlar, önemli parametreler. E, ama açgözlülük hadisesi e, sadece tarihte, tarihin e, eskimiş sayfalarında kalmış bir şey değil. Yani o Karun'da kalmış bir şey değil. Günümüzde çok Karun var. Hmm. Ve bunlar e, merhametlerini, şefkatlerini, insanlıklarını da yitirmiş durumdalar. Dünyanın geldiği noktanın esas sebebi bu. Hmm. Birleşmiş Milletler birçok rapor yayınlıyor günümüzde. Dünyanın dörtte üçünün açlık sınırında olduğunu belirtiyor. İnsanların çok zor şartlarda yaşadığını, temiz suya ulaşamadığını, bir tas yemeğe ulaşamadığından dem vuruyor. Ama o Birleşmiş Milletler şunu söylemiyor. Dünyanın bu hale gelmesindeki asıl sebep Avrupa'nın ve Amerika'nın açgözlülüğüdür demiyor. Çünkü dünyanın sömürülen coğrafyalarına baktığımızda o coğrafyaları kimin sömürdüğü çok aşikar. Hemen burnumuzun dibinde Arap coğrafyasına, komşularımıza baktığımız zaman kimlerin oraya girdiğini ve hangi sebep ve saiklerle girdiğini çok iyi biliyoruz. Daha çok petrol, daha çok cevher, daha çok maden. Bu açgözlülüğü değil mi insanoğlunun?
Evet.
Dünyamız e, büyük savaşlar geçirdi. İnsanlık tarihinin en utanç verici sahnelerini yaşadı. Yani utanç duyacağımız birçok savaş gördü dünyamız. İnsanlık çok ciddi örselendi. Bunun sebebi de açgözlülük değil mi dünyanın? Belli devletlerin, insanın başına açtığı bu badireler, bu yaraların özünde kökeninde açgözlülük var. Açgözlülük tedavi edilmesi gereken, insanoğlunda olmaması gereken en önemli kötülüklerden biri. İşte Ramazan ayı e, bu açıdan da çok önemli. Kendimizi törpülüyoruz. Açgözlülüğümüzü, açlığın ne olduğunu öğreniyoruz. Vererek paylaşmanın ne olduğunu öğreniyoruz. Empati yaparak açgözlülüğümüzü yok etmeye çalışıyoruz. Hissetmeye çalışıyoruz ve iyi ve güzel insanlar olmaya gayret ediyoruz. Ramazan bu sebeple de bizim için bir fırsat.
Bugün bir tarafta aşırı lüks var toplumda, bir tarafta da genel manada dünya için söylüyorum bunu. Bir tarafta da inanılmaz bir yoksulluk var. İnsanoğlunun bu kadar aralarındaki mesafenin açılmış olması, insanoğlunun yine açgözlülüğüyle alakalı. Evet, yardımlar yapılıyor, destekler var ama lokal faaliyetler bu şekilde çözemeyiz insanoğlunun bu problemini. Burada İslam'ın bize emrettiği şey açgözlü olmamamız. Çünkü açgözlülüğü yok etmediğimiz takdirde insan neslinin mutlu olması mümkün değil. Yaşadığımız modern çağ, hepimizin büyük sıkıntısı, bu açgözlülüğü sürekli pompalıyor. Çünkü küresel güçler, büyük sermaye grupları daimi tüketmemizi istiyor. Mutlu olmamızı istemiyor. Alabildiğimiz takdirde, tüketebildiğimiz takdirde mutlu olacağımıza bizi inandırıyor. O kendi açısından kesesini doldurmak, daha büyük zenginliklere ulaşmak ve daha çok kitleyi kontrol etmekten haz alıyor. Açgözlülüğü buna vesile oluyor. Ama olan insanoğluna olmuş oluyor. İşte İslam bize bunun izalesinin örneklerini gösteriyor. Numunelerini sunuyor. Böyle böyle olursa şöyle olur, şöyle olursa böyle olur diye. O yüzden açgözlülüğü yok etmemiz lazım. Yeryüzündeki ilk cinayet Mehmet, açgözlülükten işlenmedi mi?
Evet.
İlk kan arz üzerine açgözlülük yüzünden akıtılmadı mı?
Hem de kardeş kardeşe.
Ve arkası çorap söküğü gibi geldi. Dolayısıyla bu aşmamız gereken, halletmemiz gereken, yok etmemiz gereken kötücül bir duygu, bir virüs bu. Bulaşıcı bir virüs. Bunu yok etmemiz gerekiyor. Günümüz insanı hayatın çok zor olduğundan dem vurabilir. Geçinmenin çok büyük sıkıntılı, sen ne diyorsun diyebilir. Ama hayır, bunu haklı göreceğimiz taraflar olmakla beraber eğer insanoğlu sabrı, şükrü, yetinmeyi kaybettiği takdirde açgözlülük hortluyor. Bu saydığımız hususlar insanı törpüleyen, açgözlülük virüsünü yok eden, onu izale eden şeyler. Sabırlı olmak, kanaat sahibi olmak, şükür sahibi olmak. Açgözlülük sadece belli bir seviyedeki grupların, devletlerin, insanların, sermayenin de tek elinde değil. Günümüzde bakıyoruz, dar gelirli ve orta gelirlilerde de bu açgözlülüğü görüyoruz.
Tam da oraya gelecektim hocam. Böldüm sizi ama şöyle bir şey mi? Şimdi izleyicilerimiz ya da ben şöyle söylemişim. Evet işte devletler bunu yapıyor, kapitalist düzen bunu yapıyor falan. Ben böyle değilim. Acaba açgözlü olduğumuzun farkında olmuyor olabilir miyiz? Yani bunun farkında değiliz.
Evet, aynen öyle. Ramazan ayı bir manada daha önceki sohbetlerimizde bahsettim. Bir panik odası gibi düşünüyorum ben onu. Yani kötülüklerden korunmaya çalıştığımız bir oda. Durup düşünmemiz gereken bir şey.
İşte orada açgözlülüğü izale etmemiz gerekiyor. Çünkü açgözlü olduğumuzun farkında değiliz. Günümüz insanının en büyük problemi bu. Farkında değiliz. Hani açgözlülükten bahsediyoruz, kavramsal olarak konuşuyoruz ama biz bizatihi açgözlülüğümüzün farkında değiliz. Esas problem bu.
İftar sofralarımızda görebiliriz belki bunu.
Yani zaman zaman abartılmış kötü örnekleri görüyoruz. Açgözlülüğü üzerinden e, gösteriş yapmak isteyen, hani bir kuş sütünün eksik olduğu sofralara şahitlik yapıyoruz. E, bu kişinin kendi süksesiyle alakalı. Ben bunu yapabiliyorum, ben bu seviyede bir insanım. Yani İslam'dan çok uzak, Ramazan'dan çok uzak algılar bunlar. Orada da bir açgözlülük var. Açgözlü insan başkasının mutlu olup olmamasıyla ilgilenmiyor Mehmet. Çünkü açgözlü olan insan ne bahasına olursa olsun senin üzerine basarak elde etmek istediği şeye ulaşmaya çalışıyor. Senin zarar görmen, senin bu konuda sıkıntı yaşamanın bir önemi yok. Sen üzerine basılabilir birisin. Bir devlet bazında düşünürsek o coğrafyada halkın hiçbir önemi yok. Ben oradaki petrolü elde etmeliyim. Binlerce insan ölmüş, hiç önemli değil. Önemli olan benim zenginleşmem, benim servetim noktasında yaklaşması. Şahıs bazında alırsak da benim lüksüm, benim elde etme hakkım diyerek senin üzerine basıyor. Empati yapamıyor, hassasiyetlerini kaybediyor. Merhametini kaybediyor.
E, sadece açgözlülükle sınırlı kalmıyor çünkü o, o diğer duyguların tamamına da sirayet edebiliyor. Bütün düzeni bozuyor.
Ediyor.
Yani bireysel anlamda da aslında devletler anlamında da kullanabiliriz bunu. Kazanmak yetmiyor onlara, aynı zamanda senin kaybetmeni istiyorlar.
Evet, evet. Açgözlülüğün sebebi bu. Şimdi virüs gibi dedim ya, hani bulaşıcı bir şey. Sirayet ediyor ve bir toplumdan diğer topluma, bir kültürden diğer kültüre, bir insandan diğer insana sirayet eden bir şey. İhtiyacı olmadığı halde lüks bir spor ayakkabıyı giyen öğrenci, onun arkadaşları, arkadaşım da var ben de giymek istiyorum. Bir domino etkisi yapıyor yıkılmaya. E, başkasında var, benimkinde de olsun. Bu halbuki ihtiyacı yok. İhtiyacımız olmayan şeyleri ihtiyaçmış gibi bize empoze ediyorlar. Ve balığın ağzına takılan olta gibi bu. Bize takılmış kancalar ve küresel güçler, sermaye sürekli ipi çekip bizi oltaya getiriyor. Yem pozisyonunda günümüz insanı. Bu noktada işte bu coğrafyanın erenleri, evliyaları, aydınlanmış insanları devreye giriyor. Abdülkadir Geylani diyor ki, Yani bizim kültürümüzün, bizim parametrelerimizi belirleyen, bizim mottomuzu ortaya koyan insanlar. Abdülkadir Geylani Hazretleri, dünyayı kalbinden çıkar diyor. Onu eline al ya da cebine koy. Zira dünya o haliyle sana zarar veremez diyor. Ne demek istiyor? Eğer insanoğlunun hedefinde dünya diye tabir ediyoruz, tüketim çılgınlığı olarak bunu düşünebiliriz. Tatmin olmayan nefs olarak bunu düşünebiliriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.